Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Demir. Bugün sizlerle modeminize bağlanan kişilerin MAC adresini ve IP adresini görmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Wireless Network Watcher adlı programı indiriyorsunuz. Bu programın linkini hakkında kısmında aşağıda vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar programı açıyoruz. Programı açtığımızda şöyle bir arayüz geliyor. Bu arayüzden ilkten şu Start Scanning, yani şu yeşil ok tuşuna basalım bir kere. Burada gördüğünüz gibi tarıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bu en üstteki olan senin her zaman modeminizi, gördüğünüz gibi burada da işareti var zaten. Bu alttaki de kendi bilgisayarınızdır. Ve onun altındakiler teker teker de ağınıza bağlanan bilgisayar veya telefon, tabletlerindir. Şimdi arkadaşlar ben kendi tabletimden şu anda ağıma bağlanıyorum. Bağlandı bile. Evet, şu anda bağlandı ve yeniliyorum arkadaşlar. Bir dakika, yanlışlık oldu herhalde. Şu anda bağlandı mı bu? Bakalım. Evet, bağlanmış. Şimdi stop yapalım. Refreshleyelim. Hala yok. Tekrardan bakıyoruz. Ben şu anda bağlandım ama gelmedi. Çok ilginç. Bir dakika arkadaşlar, yeniden bağlanalım. Kapatalım. Tekrardan açalım. Şu an Wi-Fi'ine bağlandı diyor. Tekrardan scanning yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samsung Electronics. Şu an MAC adreslerini bulanıklaştırdım ben burada. <laughs> Görmeyin. Arkadaşlar Samsung Electronics veya burada ne yazıyorsa işte şunu da üstüne görebilirsiniz. İşte hangisinin IP veya MAC adresini bulmak istiyorsanız onun üstünde bir kere tıklayın ve bir sağ tık yapın. Oradan Properties, yani kısa yolu Alt Enter. Tıklayın arkadaşlar. Burada IP adresini ve MAC adresini görebilirsiniz. Artı bir de hangi anakarttan, işte Network Adapter Company, hangi anakarttan, hangi firmadan yapıldığını gösteriyor burada da. Benim Gigabyte Teknoloji doğru Gigabyte'dan yapıldı çünkü anakartım. Aktive buraları geçin arkadaşlar. Size önemli olan IP adresi ve MAC adresidir. Ama ağınıza bağlı olmayan bazılarının, pardon, ağınıza başka bir yerden bağlananların IP adresleri bazen görükmeyebiliyor, bazen gizli olabiliyor. Onlar da artık bilemeyeceğim. Kendiniz Google'dan araştırınız arkadaşlar. MAC adresinden bir türlü, her türlü yani bir şeyler yapılıyor da ben bilmiyorum. Bunları nasıl engelleyeceğiz diye sorular gelirse arkadaşlar, onu tam olarak bilmiyorum. Bir sonraki video gelirse orada anlatabilirim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. 04 Design'i takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar, kanal tasarım 04design.net tarafından yapılıyor. Ferhat abiye de buradan çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.